Merhaba arkadaşlar, ben Yalçın. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Hankanal'ın çıkarttığı YouTube diss şarkısını Anten adlı diss şarkısını dinleyeceğim, yorumlayacağım. Ben aslında çok çok önceden çıktı ama ben dinlemedim. Bu arada Hankanal'ı takip ediyorum. Buradan onu da diyeyim. Ve isterseniz hemen geçelim. Şöyle. Nereye koysam facecam ya? Bu ne lan? Gözüm. Bu ne ya? Arkadaşlar çok fazla şey koymuş arkadaşlar. Hani gözüm gitti. Bildiğiniz kamaştı gözüm yani. Nasıl acaba?
Öncelikle hepinize merhaba gençler. Bu seferki sözler
Arkadaşlar burada handaşlar diye de giyebilirdi ama olsun, gençler de giymiş olsun.
ince ince işler. Kaldıramıyorsan eleştiri, konuşma benle. Diss yemeye hazırlan, dinle şimdi beni. Ankara'ydı, kankaleydi, adın nereydi, yeter be haydi. İki yıl oldu, geçemedin bir yüz bini, bir yüz bini. Eso baba sözüm sana taş gibi başlıklarım. Yarısında ben varım, yarısında ben varım. Yine kalmış montajların yarım yarım kankacım. Yapamıyorsan at bana, ben
Yani bence ben e, yani ben kaldığını düşünmüyorum. Ya arkadaş yakın birisi de değilim de. Düşünmeme sebebim şu, çünkü Ankara'ydı binlerce video attı ve bu binlercenin hepsini Han, Hankanal yaptıysa kendi işlerini nasıl ayırdı? İşte. Yani bence yani Ankara'yı kendi yapıyordu. Neyse devam edelim.
alırım, ben atarım. Hey Siri, mey Siri, üç videoda bıraktın. Ben dört yıldır her gün video yapar, video atarım. Gito şimdi geldik sana, nursun oğlum parkurlarda. Bu şarkıyı sen yaptın, tüm sözleri sana çaktım.
Oo, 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 oo.
Abimsin diye kaçamazsın, gölgen gibi
Burada Gitarist T V, Gitarist T V'ye yani yaydıymış. Cidden yaydıymış. Böyle bir şey beklemiyordum. Ben abisine bir şey demez diye biliyordum. Ama demiş. Neyse devam edelim.
kalamazsın, gitar çalıp duramazsın. Şimdi krala selam durun.
Duralım.
Çekemeyen taktırsın koca bir anten
Biraz konuşacağım.
Yaptırsın, kendinden bir ben söylersin, bir ben olmazsın, zorlama, girmez o an. Teorist kaç aydır video atmaz mı oldun? altmış bin teocanı gözü yaş bıraktın. Arma üçe taktın kafayı, onunla mı bozdun? İzlenmek istersen yaz
Bir dakika, Arma üç ne alaka, o ne yani? Yani ne alaka onu anlamadım arkadaşlar. Bu arada ee, tane bir şeye baktım, o yüzden konuşamadım, özür dilerim. Hemen devam ediyoruz yani.
Han Kral, kendi adınla izlenirsin. Ancak beş K Han Kralı yazarsın, izlenirsin milyonlarca. Han Kral, Han Kral.
Kim beş K? Bir dakika arkadaşlar. Heh. Kim beş K izleniyormuş ya? Ben burayı anlamadım ama olsun.
Her başlıkta ben varım. Ben olmazsam sen var mısın? Sen yoksun, ben hep varım. Yarı at, yarı insan, bu ne biçim bir olay? Sakin ol, geliyor Han Kral. Şeker mi istersin yoksa şaka mı? Ben en iyisi vereyim sana kakayı. <laughs> Rodi kanka offline kaldın YouTube'a. Sen yoktun oldum Rocket League'de bir star. Hani geliyordun geçen kış İstanbul'a. Unuttun aramaz oldun bizi be ya. Çekemeyen taktırsın koca bir anten
Ama şimdi orada doğru söylüyor çünkü unuttu. Yani yani unuttu sayılmaz da yani. Bayağı işte yoğundu. Gitti gelmedi zaten birkaç gün falan. Daha ondan da fazla değil belki, bilmiyorum tamam mı meseleyi. Yani öyle bir olay oldu. Bu arada saçım dağınık. Özür dilerim, saçım dağınık. Şöyle düzelteyim.
yaptırsın, kendinden bir ben söylersin, bir ben olmazsın, zorlama, girmez o çekemeyen taktırsın, koca bir anten yaptırsın, kendinden bir ben söylersin, bir ben Zorlama, girmez o anten.
Buradaki anteni bağıra bağıra söylediğim için e, söylediği için arkadaşlar, yani ben biraz benim biraz kulağım acıdı, neden bilmiyorum. Sanki bana çok bağırıyor gibi geldi. Neyse devam edelim. Bu arada arkadaşlar uzayı da çok güzel yapmıştı, uzay efektini ve ayda olma efektini de çok güzel yapmışlar. Cidden yani bunları başarılı yapıyorum. Çok güzel olmuş. Bu arada niye bu yayın gösteriyorlar? Onu anlamadım. Çünkü bunun yayın olmaması lazım. Tamam. Bunlar yayın göstermişler. Bir de arada karanlık. Çok fazla karanlık yani. Kapkaranlık, hiçbir şey gözükmüyor. Çok fazla karanlık etmişler. Bu arada arkadaşlar baksın. Uzaklaştıkça açılmaya başladı. Gördünüz mü oralar? Full bir uzaklaştıkça uzaklak uzaklaş arkadaşlar konuşamadım. Uzaklaştıkça oyalar gözükmeye başladı. Yani bilmiyorum fark ettiniz mi, ben fark ettim. Bir dakika. Bak şurada kayboluş sahnesini izleyin, tamam mı? Çok güzel yapmışlar la diye kayboluyor arkadaşlar. Buraya çok beğendim. Çok güzel yapmışlar diye vup diye kayboluyor ya. Vup diye yani. Şöyle biraz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı,
İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Takipte kalmayı
kanalıma abone olmayı, like atmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.